Alperen sen daha bu Baldi öğretmeni tanımadın kardeşim. Şimdi geç kaldık ya, bir dünya soru soracak bize, göreceksin bak.
Hı, nereye lan, durun bakayım Efekan, Alperen. Ulan bize selam vermeden nereye gidiyorsunuz?
Ben size bundan sonra selam falan vermem oğlum. Siz çok değiştiniz. Alperen'le beni yalnız bıraktınız. Kas yaptınız, artık okula da gelmiyorsunuz. Şehirde herkesi dövüyorsunuz.
Evet, eskiden de güzel arkadaşlığımız vardı. Sürekli bahçede top falan oynardık. Ama siz kas yaptıktan sonra bizi unuttunuz oğlum. Yalnız öyle olumlu molumlu konuşmazsak güzel olur. Çünkü sizi ayağımın altına her an alabilirim. Okulu bırakmak en iyi seçenekti. Şimdi beyler, bizim karnımız çok aç ve yemek yemeye de paramız yok. Ne kadar harçlığınız varsa bize verin bakalım. Hadi bir lafımı ikiletmeyin, uzatmayın. Ne kadar para varsa verin. Sizden aldığımız paralarla mis gibi bir hamburger yiyelim. Ulan nasıl karnım acıktı. Hadi ulan versenize, ne duruyorsunuz?
Ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Arkadaşlarınızdan haraç kesiyorsunuz bir de. Vallahi bende para falan yok. Vallahi beni ilgilendirmez. Olsaydı da vermezdim zaten.
Vallahi kusura bakmayın, bende de para yok. Hadi başka kapıya. Efekan seni anlarım da. Ulan Alperen, sen bu şehrin en zengin adamının oğlusun. Sende nasıl para yok? Senin çantan tomar tomar para doludur. Çıkar lan bütün parayı.
Oğlum çocuk yok diyor işte, duymuyor musun? Alperen hazırlan, her an bunlarla kavga edebiliriz.
Ha, duydunuz mu? Her an bizle kavga edebilirlermiş. Ulan siz bizi dövebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Keko, Berkecan sakın karışmayın. Bu ikisi benim himayemde. En iyi arkadaşları bendim çünkü. Şimdi siz ikiniz de elinize bile dokunmuyorsunuz. Ben bu ikisini bir sağlam bir sopalayayım burada. Evet, hazırsak başlayalım. Alın ulan şunları. Hop, nasıl uçurdum ama gördünüz mü? Hı, ulan bunlar bana baya baya saldırıyor. Ya Efekan bir dakika. Gel buraya, tamam Alperen'cim sen de gel. Tamam tamam, demek ki siz bana saldırmaya utanmıyorsunuz öyle mi? Ulan benim gibi kaslı adamı siz nerede buldunuz? Hı? Salak aşağı düştü. <laughs> Gördünüz mü? Nasıl dövdüm ama hepsini. Ula Eren, ellerine kollarına sağlık ha. İçimin yağları eridi. Vallahi bayağı sağlam dövdüm. Neyse beyler, açlığımızı gidermemiz lazım. Bu salaklardan para alamadık, okulun içine kaçtılar. Hadi bir an önce gidelim. Ne bileyim, Recep abiyi dövelim. Birer tane şöyle bize güzel bir dürüm yapsın.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz. Efekan, Alperen, bu suratınızın hali ne? Ulan üzerinizden kamyon mu geçti? Bu tipiniz kaymış, tipiniz kaymış oğlum. Her yanınız mosmor olmuş, bu haliniz ne?
Sorma Baldi öğretmenim, sorma. Aşağıda çocuklar bizi bu hale getirdi. Para istediler, biz de vermedik, sonra dövdüler.
Çocuklar mı? Hangi çocuklar?
Ya bizimkiler işte Eren, Alperen bir de Keko. Farkındaysanız uzun zamandır okula da gelmiyorlar. Kas yapmışlar. Alperen'le benden para istediler. Biz de vermedik. Niye onlara para verelim ki? Yok dedik, yalan söyledik. Sonra Eren ikimizi de dövdü.
Evet Baldi öğretmenim, şu halimize bak. Aa, her yerim acıyor. Biz var ya okul yerine hastaneye gitseydik daha iyiydi.
<laughs> Nasıl dayak yemişler? Oğlum siz kendinizi savunamıyor musunuz? Kızlar bile dalga geçiyor. Oğlum Alperen, harbi büyük madara olduk.
Hiç merak etmeyin çocuklar. Ben zaten onları sınıfta bıraktım. Ailelerine de tekrar haber veririm. Sizi dövdüklerini söylerim. Ama yüzünüz gerçekten boyalı, makyajlı gibi olmuşsunuz.
Eren gerçekten bizimkilerin yüzüne makyaj yapmış. Kız gibi olmuşsunuz, çok yakışmış. Yani siz de ne enayisiniz. Madem para istiyorlar versenize, vermediniz dayağı yediniz, iyi olmuş.
Şunlara bak ya, nasıl dalga geçiyorlar. Şimdi gidip saldıracağım, üstlerine atlayacağım da. Neyse şimdilik bir şey yapmayayım. Efekan, bizim bir şeyler yapmamız lazım. İntikam lazım.
Ben ne yapacağımızı biliyorum kardeşim. Okuldan çıktıktan sonra ne yaptığımı göreceksin. Benimle birlikte gelir misin? Gelirsen sen de benim gibi intikamını alabilirsin.
Efekan, aklındakine bana da söylesene kardeşim. Nereye gidiyoruz, nereye?
Onları dövmenin bundan başka yolu yok kardeşim. Beni takip et. Spor yapmaya başlayacağız. Tam tamına 100 gün boyunca spor yapıp hayvan gibi kaslanacağız. Sonra karşımıza çıkan herkesi pataküte döveceğiz.
Çok iyi plan. Önce Eren'i döveceğim. O Eren'i var ya, eşek sudan gelinceye kadar döveceğim.
Önce bir kaslanalım, gerisi kolay. Şehirde dövmediğim insan kalmayacak. Sinir olduğum herkesi pataküte döveceğim. İşte böyle Alperen, helal kardeşim benim. Hadi pes etmek yok, tamam mı? Sakın ama sakın pes etmiyoruz. Her hareketi fazla fazla yapmamız gerekiyor. Aynen, çok iyi ilerliyoruz, çok iyi.
Oğlum yalnız bu hareketler bayağı zormuş lan Efekan. Baksana çok zorlanıyorum. Aa, hayatımda hiç spor yapmadım ki. O yüzden çok zorluyor şu an beni.
Oğlum olur o kadar olur. Hamlandık yani. Hayatımızda doğru düzgün spor bile yapmadık. Daha yapılacak bir dünya hareket var. O yüzden çok fazla acele edip kendini yorma. Yavaş yavaş. Aynen, çok iyi. 102, 103, 104, 105.
Bunları böyle 100 gün tekrar edeceğiz öyle mi? Ulan bu halimiz ne? Oo, çok kötü ağrıyor her yerim. Hadi bir sonraki harekete geçelim.
Evet, bir sonraki harekete geçtik. Bu benim en sevdiğim hareketlerden biridir Alperen.
Evet, çok güzel. 81, 82, 83. Kollarımız var ya, kafamız kadar olacak. Hadi bas bas bas.
Uh be, harbiden bu hareket bayağı iyiymiş ama bayağı da zormuş. Tamam tamam, zaman geçtikçe kollarım yanmaya başlıyor. Güçlendiğimi, kaslandığımı hissediyorum. Efekan, bu iş bayağı keyifli.
Keyifli olmasa zaten yapamazdık. Yapabildiğimiz için keyifli geliyor. Fazla yorulmaya başladım. Bunlar şu an düşük ağırlıklar. Bir hafta sonra büyük ağırlıklara geçeceğiz. O Eren'e, o Berkecan'a, o Keko'ya gününü göstereceğiz. Rahat ol kanka.
Aynen kankacım, onlar bayağı hak etti bu dayağı zaten. Tamam, çok güzel. Yorulmaya başladım. 150, 151, 152, 153, 154. Kaça kadar yapacağız oğlum?
Tamam tamam, ilk günden kendimizi bu kadar yormayalım. 200'de bırakıp direkt bir sonraki harekete geçelim. Biraz da bacaklarımızı çalıştıralım.
Vay be, bacak hareketi çok keyifliymiş. Çok güçleneceğim.
Tamam, ben daha yumruk atmadayım. Birazdan sen yumruk atacaksın, ben bacak çalışacağım. Oğlum, bu kum torbası birazdan patlar. Gitgide kollarım güçlendi.
Bacaklarım şişti, kocaman oldu. Aşırı kaslandım oğlum. Daha ilk günden, bir de 100 gün boyunca bunu yapacağız. Harika gidiyoruz.
Daha önce evimde kum torbası vardı. Arada böyle vururdum. Çok keyifli oğlum. Hadi şimdi hareketleri değiştirelim. Oğlum harbiden bacak hareketi çok keyifliymiş Alperen. Çok güzel, çok güzel. Tamam hadi oğlum, biraz daha bacaklarımı geliştirmem lazım. Böylelikle hem boyumuz da uzar.
51, 52. Oğlum yumruk atmak da aşırı keyifliymiş. Efekan var ya, şu arkadaki abi kadar kaslı olsak yeter. O Alperen bizden kurtulamaz. Boyumuzun da uzaması gerekiyor biraz. Boyumuz kısa kaldı oğlum. Ama bacaklarım çok ağrıyor.
Boyu da uzatırız, sen rahat ol. Biraz da basketbol oynar, futbol oynarız. Böylelikle boyumuz da uzar. Var ya, bu şehirde herkes bizden kaçacak.
Kaçacaklar tabi oğlum. Biz bu kadar şeyi boşuna mı yapıyoruz? Ellerim kıpkırmızı oldu kum torbasını yumruklamaktan. 150, 151, 200 oldu mu bırakırım, bir sonraki harekete geçeriz.
İşte bu da son hareketimiz. Bu da benim en sevdiğim hareketlerden biridir. Bu hareketle birlikte göğüs bölgemiz çok fazlasıyla gelişiyor. Ama çok ağır. Gerçekten çok ağır.
Oha oğlum, hem çok ağır ama bayıldım ben bu harekete. Tamam, çok güzel. Buna biraz daha ağırlık ekleyemiyor muyuz? Biraz daha ağır olsun, daha hızlı gelişelim.
Vay arkadaş, ne kadar azimli çocuklar. Sabahtan beri spor yapıyorlar. Ulan 5 dakika mola bile vermediler. Helal olsun, helal olsun. Efekan, bu son hareketimiz değil mi?
Evet kanka, son hareketimiz. Bu hareket bittikten sonra tamamen 99 gün daha bu hareketlerin aynısını yapmamız lazım. Ve 100. günün sonunda tanınamaz bir hale geleceğiz. O kadar iyi olacağız ki aklın duracak Alperen.
Arkadaşlar 100 gün boyunca bunları yapacağız. Bu bizi bayağı yoracak anlayacağınız. O yüzden kas yapmamızı isteyen ve bu durumdan mutlu olan herkes şu an videoya like atabilir mi? Çabuk çabuk çabuk. Ne kadar çok like gelirse o kadar çok çabuk kocaman kaslı oluruz.
Evet Alperen, işte bu. 100. günün sonunda geldiğimiz hale bak. Oğlum vücudumuz nasıl üçgen oldu böyle?
Olur tabi oğlum. Hiçbir gün 5 dakika mola vermeden hayvan gibi spor yaptık. Hadi şu Keko'yu, şu Berkecan'ı, şu Eren'i bulalım.
Artık gerisini onlar düşünsün. Biz bu hale geldik ya, gerisi bizim için çocuk oyuncağı. Hem bir de onlar daha bizim bu hallerimizi görmedi. Bizi gördükleri gibi şok olacaklar. Buna hiç hazır değiller. Dayak yemeye hazır değiller.
En güzeli de bu. Onlar hazır değilken döveceğiz. Koş kardeşim hadi.
Hadi Alperen koş koş. Kesin okulun orada bir yerdedirler. Her yerde haraç kesecek çocuk arıyorlardır. He, görünürde burada kimse yok ki. Ama sonuçta ille öyle ya da böyle karşımıza çıkacaklar. Bugün değilse yarın.
Aynen öyle Efekan kanka. Karşımıza çıktıkları gibi hayatlarında yemediği dayağı yiyecekler. Haberleri yok.
Hem artık okuldaki kızlar bizle dalga da geçemeyecek. Bize aşık olmaktan başka bir şans bırakmadık onlara. Oğlum sen de ben de kaslanınca daha yakışıklı olduk. Bizi bu şekilde gördükleri gibi aşık olup boynumuza atlayacaklar.